Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çok güzel konseptlerimiz var videoda. Bir sürü konseptimiz var. Videoya geçmeden önce şunu demek istiyorum. Değişim videosu gelecek. Çünkü yüzümde gördüğüm sivilceleri yüzümü yıkıyorum ve gidecek ve saçım kestireceğim. Çok büyük bir değişim olacak. Harry Potter saç yapacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma like abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Şimdi ilk sorumu deftere yazdım ki unutmayın diye. İlk sorumuz o mu, bu mu, şu mu? O mu, bu mu, şu mu? Nasıl? Bildiğiniz üzere YouTube'da var. Yani YouTube'daki YouTuber'lar çekiyor. Ben de o yüzden çekmek istedim. Ayrı bir videosu da olacak ama bu konsept videoya koymak istedim. Şimdi Hagrid mi? Sirius Black mi? Severus Snape mi? Dersek ben Sirius Black derim. Hagrid çünkü çok baş bir karakter değil. Severus Snape kötü bir karakter. Voldemort'u çalışıyor ama Sirius Black diyebilirim. Üç tane bulmuşumu yapacağız. O bulmuşumu yapacağız. İkincisi Hedwig mi Şahkaka mı yoksa Ruh Emiciler mi? Direkt Ruh Emicileri seçeyim. Neden Ruh Emiciler? Çünkü filmin yarı sahnesinde var ve çok kötü bir karakter seçseydim yani. Eğer Slytherin olsaydım Ruh Emiciler derdim ama yine de Ruh Emicileri diyorum. Üçüncü sorumuz hemen Harry mi Hermione mi yoksa Ron mu? Tabii ki de Harry baş karakter olduğu için açıklaması bu. Diğeri şimdi bunu ayrı bir video çekeceğim ama şimdi buraya da koymak istedim. Londra ile ilgili bir gelecek hikayemi anlatmak istiyorum. Ben gelecekte yani ileride, yani bundan kaç yıl sonra dersiniz, ben şu an yaşımı size söylemeyeyim de bundan 4-5 yıl sonra bunu yapmak istiyorum. Zaten Work and Travel'da gitmek istiyorum. Büyük ihtimalle gitme imkanlarım var. Gidebilirim. Ama o zamana kadar dolar kaç olur bilmiyorum. Şimdi yani bundan 4-5 sene sonrası ama çok 19 yaşında olurum böyle. 4-5 sene sonrası şunları planlıyorum. Londra'ya gidip ilk Diagon yoluna gitmek istiyorum. Neden? Harry Potter'ı şu an seviyorum diye değil. Diagon yolu görmek istiyorum. Sonra Hogwarts'a gitmek istiyorum. Sonra Avengers seviyorum diye. Avengers'taki Londra'nın Avengers Londra binasını gezmek istiyorum. Sonra da Cursed Child binasını gezmek istiyorum. Bunu ileride yapmak istiyorum. Londra'ya göre ama büyük Londra hikaye videosu da gelecek. O da haberiniz olsun ve artık arka plan bazen buraya kullanacağım. Diğer sorumuz hemen şöyle: Muggle olmak mı yoksa seherbaz olmak mı? Şimdi bana bu sorulsa, şimdi kendime soruyorum, Muggle olmak mı seherbaz olmak mı? Ben seherbaz olmayı seçerdim. Zaten şu an Muggle'ız. Bildiğiniz üzere yani eğer Harry Potter karakterleri olsaydık şu an biz Muggle'dık. Hiçbir şeyden haberi olmayan Muggle'lar. <laughs> Belki vardır sihir dünyası, bilemiyoruz ama olsa niye ben orada olmayayım ki? Ben serbest olmayı seçerdim çünkü serbest olmak daha güzel ya, böyle Harry gibiysek hele Hogwarts'ta tam 8 yıl boyunca aksiyon geçirmek ve serbest sihir yapmak çok hoşuma giderdi. Başka hayallerim, ilerideki hayallerimi söyledim Londra'ya ama Londra dışındaki hayallerim çok büyük bir kanalımın olması yani şöyle abone sayımın bir 200 bini geçmesi istiyorum. Hiç milyonluk hedefim yok. 200 bini geçsin zaten, ondan sonrası bana yeter, zaten milyona gideriz öyle yavaş yavaş. Bu büyük ihtimalle ben 17-18 yaşına gerçekleşir. Bu kadar da şimdi Asıl olarak videonun amacına geçelim. Videonun amacı arkadaşlar Harry Potter sevdam. Yani Harry Potter'daki büyük sevdam ne? Neden Harry Potter'ı seviyorum? Neden Harry Potter'ı izlemeye başladım? Ve kaç yaşında başladım? Hemen bunları da isterseniz burayı da sevmezseniz videodan çıkabilirsiniz. Şimdi neden mi arkadaşlar? Şöyle, ben Harry Potter'ı denk geldi diyelim izlemek. Yani ben 6-7 yaşındaydım. Evet, 6-7 yaşındaydım. Bir gün evdeydik. Odamda <laughs> duruyordum ve annemin televizyon açmasıyla D-Max önüme çıkmıştı. D-Max bilenler vardır. Zaten Harry Potter eskiden orada yayınlanıyordu. D-Max önüme çıkmıştı. Ve Harry Potter önüm açıktı orada. Daha birinci filmiydi yani. Benim şansa bakın. Ve her gün yayınlanıyordu yani. O günden itibaren her gün yayınlandı. Ölüm Yadigarlarını izleyememiştim. Galiba Ölüm Yadigarları yoktu. Geceleri saat 9'da başlayıp 12'de biten bir serüveni vardı. 2 saat film ama o zaman reklamlardan dolayı çok uzuyordu. Ben de anneme dedim çok güzel bu kapıyı falan kırıyor dedim. Hagrid kapıyı kırarak gülüyor ya. Sonra uyumadım ve izledim annemle beraber ve çok beğendim. İkinci serisi var yazdı D-Max'te. Yarın ikinci seri, ikinci bölümü çıkacaktı. O zaman zaten Harry Potter tamlanmamıştı yani. Ölüm Yadigarlarına kadar da Ölüm Yadigarları daha çıkmamıştı. Ben de o zaman işte ikinci izledik, üçü izledik, dördü izledik. Hatta şu ikiyi çok sevmiştim. Tom Riddle vardı ya. Sonra işte 3, 4 derken 5'e kadar izledim. 6'yı izlemedim sanırım. Sonra sinemasına gitmek istedim tabii. Ama yaşım çok küçüktü. Almadılar. Onu hatırlıyorum. Sonra ben hiç Harry Potter koleksiyonu o zamanlar küçüktüm, aklıma gelmiyordu yani. Ben Ölüm Yadigarları çıktığında ben 7 yaşındaydım. 7 yaşındaydım, evet, 7 yaşındaydım. Ölüm Yadigarları çıktığında en son filmi. Şimdi arkadaşlar Harry Potter nasıl sevdası oldum? Bundan başladı ve sonra Harry Potter yani o büyüler çok hoşuma gitti ve tam 11 yaşın 10 yaşında tekrardan Harry Potter'a başladım ve aralıksız 4 yıldır 5 yıldır hatta Harry Potter fanıyım. Sonra Harry Potter sevmemdeki amaç şu arkadaşlar. Harry Potter yani biraz önce söylediğim sevmemdeki amaç değil aslında. Harry Potter sevmemdeki amaç yani Jack Rowling'in sanki gerçek hayatı anlatır gibi anlatması bu filmi ve Jack Rowling'in çok güzel bir Harry Potter yazma anısı var. Onu da şimdi size anlatayım. Jack Rowling'in Harry Potter nasıl aklına gelmiş? Bir gün bir kafeye gidiyor ve bir tane Londra'daki bir kuleden esinlenerek film yaratmaya başlıyor. Film yaratmak istiyor zaten. Onun bayağı bir projesi var diye biliyorum. Yani farklı farklı projeleri var. Yazıyor. Harry diye uydurmaya başlıyor. Zaten kitabı da var onun. Başlıyor da başlıyor, yazıyor da yazıyor ve sonra Hogwarts'ı buluyor ve Hogwarts sihirli içinde Diagon yolu, zaten Diagon yolu var ama ismi Diagon yolu değil. Onları falan Şey yapıyor yani, esinleniyor falan. Sonra birden Harry Potter çıkıyor, tutuyor. Ama şu an J. Rowling ile Harry Potter'ın arası iyi değil bu arada. Yani benim bu amaç en sevdiğim karakter de Cedric Diggory'ydi. Öldü. Harry Potter tabii ki de. Videonun sonuna geldik diyelim. Çünkü başka bir şey kalmadı. Bir dahaki bölümde ya da birkaçıncı bölümde artık şey çekeceğim arkadaşlar. En duygusal olduğum an Harry Potter'da. Videonun sonuna geldik. Bu birinci bölümdü. Birinci bölümü lütfen 20 like atalım. Videoda iyi izlenir inşallah. Sizi seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yavaş söyleyeyim dedim. Bay bay.